Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Rana Çiftçi. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yapımı kolay, hanım dilendi bey beğendi motifinin üzerine mozaik deseni yapımını göstereceğim arkadaşlar. Tıpkı hanım dilendi bey beğendi gibi ama biraz farklı ve daha bence daha güzel gözüküyor. Bunun için üç tane ip getirdim arkadaşlar. İplerime uygun olarak iki milimlik tığım ve bir de makasa ihtiyacımız var arkadaşlar şu şekilde. İplerimizin birbirine uygun olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sanki böyle boyut verilmiş gibi oluyor. Ben çok sevdim bu motifi. İlk önce altı tane zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı bu şekilde. İlk baş e, yaptığımız zincirin içine yapıp hemen kapatıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Burası hanım dilendi bey beğendinin birinci ve ikinci sıraları arkadaşlar. Yani daha üstüne oynanmamış hali. Yine üçerli, üç kere de çekmiş olduğumuz üçerli trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Araya üç tane zincir çekiyoruz ve diğer trabzanlarımızı yapıyoruz. Ben bunu üç altı sırada yapmış olacağım ve her sırasını iki, yani her ipten ikişer sıra gitmiş olacağım arkadaşlar. Ama siz ikişerli sıra değil, tek tek de gidebilirsiniz. <clears throat> Ya da canınız gönlünüz nasıl isterse o şekilde yapabilirsiniz. Bunlardan çok güzel çantalar yapılıyor arkadaşlar. İpinizin, kullanacağınız ipinize göre ya da hırkalar yapılıyor, süveterler yapılıyor. Çok da güzel oluyor bence şu şekilde. Evet. Dördüncü üçerli trabzanımı yapıyorum. Siz üçerli değil ikişerli de yapabilirsiniz bu trabzanları. Ben genellikle trabzanlarımı üçerli yaptığımdan dolayı arkadaşlar o şekilde yapıyorum ben. iki, üç yapıyorum. Gördüğünüz üzere dört tane üçerli trabzanımı yaptım. Aralara üçer zincir çektim. <clears throat> Ve şimdi ikinci sıraya geçeceğiz arkadaşlar. üç tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz ve hemen şuraya arkadaşlar iki tane trabzan yapacağız. Böylelikle Köşemizin iki tane olması gereken üçerli trabzanının bir tanesini burada yapmış olacağız arkadaşlar. Hemen aralara bir zincir çekiyorum ve diğer köşeye geçiyorum. Bu şekilde yine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve tekrar üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ben beyazla başladım. Siz istediğiniz renkle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir zincir çektim. Gördüğünüz üzere köşenin iki tanesi yapılmış oldu. Şimdi diğer köşeye geçiyoruz arkadaşlar. Araya bir zincir çektik. Burada üç zincir çekeceğiz çünkü köşe olduğu için hemen yine aynı bu çekmiş olduğumuz üçlü zincirin içine batıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada da üçlü trabzanımı tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum ve yine diğer köşelerimi yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Diğer köşemi yapıyorum. Bir zincir ve diğer köşeye geçiyorum. Bu köşede bir tanesini yapmıştık arkadaşlar. Bir tanesini de burada yapıyoruz ve böylelikle ikinci sıramızda tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. üç tane de zincirimizi çekiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere oluştu. Şuraya başlangıç yerine batıyoruz ve biriktirip bir tane birleştirip bir tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde halkamızın içinden de geçirdik mi düğümümüz oluşmuş oluyor arkadaşlar ve makasla kesiyoruz. Gördüğünüz üzere bu iki kısım sıra çok kolay arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu ipimizi bırakıyoruz ve maviye geçiyoruz. Yapacağımız işlemler arkadaşlar buradan sonra değişiklik göstermeye başlıyor. Bu şekilde hemen yine köşeden başlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Burada yine bir tanesini yapmış oldum arkadaşlar. İki tane yapmam gerekirken hemen bir zincir çekiyorum ve diğer tarafa geçiyorum. İlk trabzanımı normal bir şekilde oluşturuyorum. Yani üç kere de almış oluyorum ya da siz iki kere de almış olacaksınız. İki tane doluyorum ipimin başına arkadaşlar. Şu orta kısımdaki o üç taneli olan trabzanın ortasından şu şekilde milimi geçirerekten çıkarıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört kere de çekiyorum arkadaşlar. Tekrar milimin başını doladım. Normal düz trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Bu ikinci trabzanda alttakine bataraktan bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Köşelerde hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Alttan almak falan yok. Bu kısımlarda var. Hemen ben size tekrar diğer tarafa geçeyim ve orada da yapalım arkadaşlar. üç tane yine zincirimizi çekiyoruz köşede. Bu şekilde diğer tarafında yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane yine normal trabzanımı yapıyorum. İkinci de milimin başını iki kere doluyorum ve şu en alttaki birinci sıramızdaki trabzanımızın şu şekilde yaparaktan bir, iki, üç ve dört kere de toparlıyoruz arkadaşlar. Normal yine üçüncü trabzanımı normal üç kere de oluşturduğumuz trabzan yapıyoruz. Köşe kısmında yaptığımız hiçbir işlem yok. Ben hemen şuraya kadar geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşeye geldim. Diğer yerlerde de gördüğünüz üzere alttaki trabzanıma geçişimi yapmış bulundum. üç tane zincirimi çektim ve köşe kısmını yine birleştiriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bu renkten devam edeceğim arkadaşlar. İkişerli sıra yaptığımdan dolayı üçlü trabzanlarımı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. <clears throat> İpimin başını doladım. Şurası benim biraz gözümü rahatsız etti.
Evet. İpimin başını doladım ve hemen ilk boşluğuma bir tane üçlü trabzanımı yaptım. Arkasından iki tane yine ipimin başını doladım. Bu sefer de bir alttaki sıraya geçerekten yine bir, iki, üç ve dört kere de çekmiş oldum. <clears throat> İki kere de çeken arkadaşlar burayı üç kere de çekmiş oluyorsunuz. Hemen bir tane normal trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen diğer boşluğa ilk trabzanımı normal bir şekilde oluşturuyorum. Sonra iki tane zincir, ipimin başını doluyorum ve yine alttakini geçip şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İki, üçüncü trabzanım normal düz trabzan. Bir zincir çekiyorum ve köşeye gelmiş oluyorum. Köşede yaptığım hiçbir işlem yoktu arkadaşlar. Normal bir şekilde üçerli üçerli trabzanımı yapıyorum. Ortalara da üç tane zincirimi çekiyorum arkadaşlar. üç. Hemen şu yan tarafı da göstereyim arkadaşlar. Sonra rengimizi değiştireceğiz. <clears throat> Üçüncü trabzanım. Bir tane zincir çekiyorum. <clears throat> Yapacağımız işlem hep aynı şey arkadaşlar. Bir alttakinden, hemen altındakinden değil. Gördüğünüz üzere buradan değil, hemen şu altındaki trabzanlara geçiş yaparaktan yapıyoruz arkadaşlar ve dört kere de çekiyoruz. Eğer siz de benim gibi üçerli trabzan çekiyorsanız, e, ikişer çeken arkadaşlar da burayı üçlü çekmiş olacak. Yine normal düz trabzanım. Bir tane yine diğer tarafa geçtim, bir zincirle düz trabzan. iki tane yapıyorum ipimin başını. Şu şekilde bir, iki, üç ve dört kere de çekmiş oluyorum. Üçüncüsü normal düz trabzan. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere oluşmaya başlamış oldu trabzanlarımızın, şu uzun trabzanlarımız. Ben hemen arkadaşlar burayı şu şekilde tamamlayıp şuraya kadar yapıp diğer renge geçeceğimizi göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu köşeyi de bu şekilde birleştirdim. Düğümümü attım ve kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde oldu gördüğünüz üzere alttan geliyor sıralarımız. Her birini ikişerli sıra halinde örüyoruz rengimizi. Şimdi eflatun rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Buradaki mantık da yine aynı. Bu şekilde her sırayı bu şekilde ilerlettiriyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve yine köşeden başlıyorum arkadaşlar. İplerimin de altta kaybolup gitmesini istiyorum. O yüzden üç tane zincir çektim. Şu şekilde.
üç tane, iki tane trabzan yapmış olup köşe kısmını yapmış olacağım arkadaşlar. Yine alttaki mantıkla hep aynı gidiyor. Bir tane zincir çekiyorum, ipimin başını doluyorum. Hemen bu ilk boşluğuma batıyorum. İki tane bu sefer başını doluyorum. Alttaki sıra değil, bir alttaki sıradan şu şekilde dört kere de çekmiş oluyorum. Bundan sonraki sıralar hep birbirini takip ediyor arkadaşlar. Alttaki sıradan değil, bir alttaki sıradan iplerimizi uzataraktan ilerliyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve yine boşluğuma geçiyorum. İlkini normal yapıyorum. İki tane tra-, ıı, ipin başında doluyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere uzun dörtlü çekmiş olduğumuz trabzanımız gözüküyor ve bununla birleştiriyoruz şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Hemen bir tane normal trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve diğer tarafa geçmiş oluyoruz. Yine iki taneli yap, dört taneli yapacağımız için iki tane ipimizin başını doluyoruz ve köşe kısmımızda gelmiş olacağız böylelikle. Bir tane trabzan yapacağız şimdi normal düz. Bir tane zincir çekiyorum ve köşeye gelmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, burada orta trabzanımız bayağı bir uzun bir trabzan şeklini almış olacak. Devam ederken arkadaşlar altta böyle uzun trabzanlarla birleştirerekten ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Ben size motifi küçük göstereceğim ama siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ki iç içe geçmiş renkler olduğu için benim çok hoşuma gitti. Yani renk geçişi şeklinde gibi geldi bana. O yüzden ben çok beğendim arkadaşlar. Ben devam edip geleyim. Altıncı sıramızda örelim birlikte. Evet arkadaşlar, beşinci sıramızda yaptık. Şimdi altıncı sıra yapmayı göstereceğim. Köşeyi yine üçlü trabzanımı oluşturdum. Bu sıradan sonrası hep dediğim gibi hep aynı takip ediyor arkadaşlar. İlkini normal trabzan, ikincisini iki tane başını dolayıp bir alt sıradan yapıyoruz. Şu şekilde normal trabzan yapacağız şimdi. Bundan sonrası umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Hep trabzanlar bir alt sıradan ikinci yaptığımız trabzanda değiş alt sıradan toparlayıp getiriyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü de yapıyoruz. Sonra normal düz trabzan, araya bir zincir, normal düz trabzan. Sonra iki tane başını dolayıp bir alttakinden yapıyoruz. dört kere de oluşturmuş oluyoruz uzun trabzanımızı. Normal düz trabzan, yani üç kere de çekmiş olduğumuz bir tane zincir ve diğer tarafa geçiyoruz. İlki normal trabzan, ikincisinde ipimizin, milimizin başını iki kere de dolayıp bir alttakinden yine dört kere de oluşturmuş olduğumuz uzun trabzanımız, normal düz trabzanımız, bir tane zincir çekiyoruz ve köşeye gelmiş oluyoruz. Köşede yaptığımız hiçbir işlem yok. Köşeyi yapayım size göstereceğim arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu şekilde bu kısmımız oluşmuş oldu arkadaşlar. Şöyle. Ve yumuşak ördüğümden arkadaşlar o yüzden böyle kıvrılmalar şeyler oluyor ama yan yana birleştirdiğimizde gayet güzel kitap gibi oluyor arkadaşlar. Ben bu tarafları da yapıp hemen size geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere motifimiz bu şekilde tamam. Köşelerde hiçbir işlem yapmıyoruz. Normal düz örüyoruz. Diğer yerlerde bir alt sıradan bir alt sıradan dörderle, yani dört kere de çekmiş oluşturmuş olduğumuz trabzanlarımızı yaparaktan motifimizi bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi siz daha uzun yapabilirsiniz. Yani sıra sayınızı daha çok arttırabilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı bu kadar yaptım arkadaşlar. Çok güzel kullanışının olduğuna inanıyorum. Hanım Dilendi Bey Beğendi motifinin üzerine sadece bunları bu şekilde uzun uzun trabzan oluşturaraktan yapmış oluyoruz. Birleştirme kısmına gelecek olursak benim e, Hanım Dilendi Bey Beğendi motifi motifli yelek modelim var arkadaşlar. Orada birleştirme kısmını gösterdim. Yine aynı mantıkla birleştirebilirsiniz. Ki birleşim kısmı yine aynı şekilde oluyor. Diğer motif buraya koyuyoruz ve arasına gide gele gide gele o şekilde kapatmış, birleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beş yüz kişiye az kaldık. Abone olan arkadaşlarımız bazıları çok kararsız bence. Abone oluyorlar, çıkıyorlar, tekrar abone oluyorlar, tekrar çıkıyorlar. Ee, arkadaşlar sizin desteğiniz sayesinde ben üç yüze kadar geldim. Biraz daha şey yaparsak, ilerlersek eğer daha da kişi sayımızı arttırmış olacağız. Ee, teşekkür ederim ayrıca abone olan arkadaşlarıma. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine Instagram'da da Ayşe Rana Çiftçi şeklinde arattırdığınızda beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı günler.